Rafting Türkiye Şampiyonası Süper Kupa yarışları Tunceli'de yapıldı. Yarışlara ev sahipliği yapan Tunceli Valisi Şefik Akgöl ve Türkiye Kano Federasyonu Başkanı Alper Cavit Kabakçı yarışlar hakkında açıklamalarda bulundular.
Bu toprakların, bu şehrin en güzel değerlerinden biri de Munzur nehrimiz. Munzur'un birçok artısı ve güzelliği olduğu gibi rafting sporuna da çok büyük katkısı var. Dünyada en uzun ikinci parkura sahip, ülkemizin en uzun parkura sahip bir alanı var. Biz de Munzur'umuzun bu güzelliğinin yanında bu sporundan da faydalanma arzusundayız. Bununla ilgilenen kulüplerimiz var, gençlerimiz var, çocuklarımız var. Tabii bu gençlerimizin, çocuklarımızın yaptığı çalışmaya özellikle ulusal ve uluslararası yarışmalarla destek vermek istiyoruz.
Siz değerli sporcularımıza, kulüp yöneticilerimize, hakemlerimize, teknik kurul üyelerimize ve bu süreci başarıyla yöneten organizasyon ekibimize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bizi yalnız bırakmayan, coşkusunu bizlerle paylaşan Tunceli halkına da mükemmel ev sahipliği için teşekkür ediyoruz. Bu vesileyle tüm sporcularımıza başarılar diliyoruz. Önümüzde yapacağımız, Rize'de gerçekleştireceğimiz Avrupa Kupası'nda yine sporcularımıza başarılar diliyoruz.